Komedi karakterleri deyince aklına ilk gelen karakter hangisi? Oradan o- oradan başlayalım.
<chuckles> Benim aklıma ilk gelen karakterler genellikle biraz cins oluyor ama komik karakteri tabii ki Kemal Sunal.
Kemal Sunal yerliden diyorsun.
Kemal Sunal. Yedi Bela Hüsnü, evet, benim için en, en komik karakterlerden bir tanesi Yedi Bela Hüsnü yani.
Ya ben Yeşilçam deyince Kemal Sunal tabii ki yani yeri ayrıdır. Ama ben Şener Şen'in hani genelde Kemal Sunal'la beraber yaptıkları filmlerde Şener Şen'in oynadığı roller benim genelde daha çok güldüğüm ve daha hoşuma giden karakterler oluyor. Yani Kemal Sunal'ın yaptığı komediden ziyade o Şener Şen'in yaptığı komediye ben daha çok gülüyorum aslında. Tabii onların ikisinin birlikte ortaya çıkardığı bir şey var, bir enerji var orada. Ama genelde o Şener Şen tarafı bende daha ağır basıyor birlikte çektikleri filmlerde.
Akıllı bir manevra yap- yapılmış mesela e, şeyde Davarado ile Kibar Feyzo'da mesela bir tanesinde onun yan rolündeyken bir tanesinde onun ağası. Yani yine İhsan Yüce var işin içerisinde.
Hı hı.
İhsan Yüce bir yerde Maraba, bir yerde ağa. Demek ki en iyi performansı vereceği yerde onu ağa yapmış. En iyi performansı vereceği yerde onu yan karakter yapmış. Çok önemli bir, bir insan, söylemeye gerek var mı? Yani tabii ki Yedi Bela Hüsnü ama şimdi Mao Ağa'yı, ondan sonra Sülo'yu, Davara'daki Sülo'yu, Şekerpare'deki komiser. Hani kim Şekerpare'deki komisere böyle bir can verebilirdi yani?
Evet.
Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum.
Şekerpare çok benim aklımda değil. Sen onu bayağı seviyorsun, hep de söylüyorsun ama çok net hatırladığım bir film değil. Ama mesela işte ne bileyim e, Süt Kardeşler'deki o oynadığı biz biz denizciler biraz çapkın oluruz.
Yani kumandanım Hüsamettin.
Ve o Şener Şen'in o halleri mesela beni çok gerçekten güldürüyor.
<chuckles>
O yüzden Şener Şen'in yeri bir tık daha bende ayrıdır.